yüz beşinci yıl dönümünü kutlamak için burada toplandık. Sizler çocuklarımızın bu bayram heyecanına ortak olduğunuz için, aynı heyecanı yaşadığınız için, buraya kadar geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Öğrencilerimiz, yavrularımız, dünyaya getirdiğimiz en değerli varlıklarımız. Yemeyip yedirip, giymeyip giydirip, üzerine titrediklerimiz. Onlar bizim her şeyimiz, geleceğimiz. Çocuklarımız akademik çalışmaların yanı sıra sosyal faaliyetlerde ve bayramlara böyle zaman zaman yer ayırmakta. Bütün öğrencilerimi canı gönülden tebrik ediyorum. Öğrencilerimi bu programa hazırlayan vefakar, cefakar, değerli öğretmen arkadaşlarımı ayrı ayrı tebrik ediyorum. Siz sayın velilerime geldiğiniz için tek, tekrar teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.